Bağlanma çatışması yaşanan ilişkilerde 4 iletişim hatası. Bunlardan birincisi saldırı yolu. Suçlama, eleştiri, tehdit gibi şeylerle sen zaten hep böylesin, sen hiç değişmezsin gibi cümleler kurarak duygusunu söylemez. Karşısındaki kişinin kendisine ya da karakterine hedef alır. Böyle olunca karşı taraf saldırı altında hisseder, çözüm aramak ya da iyi hissettirmek yerine kendini savunmaya başlar. İkinci iletişim hatası ise savunmaya geçmek. Her eleştiriye hemen açıklama yapmak ya da karşı tarafa suçlama ile cevap vermek. Savunmalar karşı tarafa anlaşılmamış hissettirir. Bu durumda iki taraf da kendini haklı göstermeye çalışır ama sorun ortada kalır. Üçüncü iletişim hatası ise sessizleşmek. Tartışma sırasında konuşmayı kesmek, cevap vermemek, kendini kapatmak, hiçbir şey demeden çekip gitmek diğer kişiye benimle ilgilenmiyor, beni önemsemiyor mesajı verir. Ve dördüncü iletişim hatası küçümsemek, dalga geçmek, önemsememek. Bu dört davranış sık sık tekrarlandığında ilişki zayıflar ama değiştirmek mümkün.